Seral Turan, Meclis Temsilciliği. Geldiniz.
Lerimiz mevcut. Milletvekili sayımız arkadaşlarım
Kaçı kadın, kaçı erkek, çok iyidir hamdolsun.
Evet.
Hoş bulduk. Hasan Turan.
Evet, Ulubatlı Hasan. Bir de Turan. Evet, bakalım. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
İyi geçti hamdolsun. Saat onda e, Sayın Resmi olarak Irak Türkmen Cephesi'nin kurulduğundan beri ilk resmi temastır. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile. E, çok bizim için mücadelemizde sizin mücadeleniz çok büyük bir ilham kaynağı olmuştu. E, bin dokuz yüz yetmiş dört harekatından, ondan öncesi, ondan sonrası e, biliyoruz bura e, Alparslan Türkeş'in merhumun diyarıdır, Rauf Denktaş'ın diyarıdır.
Evet.
Mücadelede her zaman bu Türklük varlığını öne süren toplumlarız. Misak-ı milli sınırının dışında kalan toplumlarız. Ne kadar birbirimizle bağımız güçlü olursa o kadar davamıza, mücadelemizde faydası olacaktır.
Evet.
İnşallah temenni ederiz bu ziyaret ve bu ziyaretler devam eder. Bu dayanışma içinde kalırız. Ee, tabii ki e, parlamentolar da çok önemlidir. Ben Irak parlamentosunda bir dönem milletvekilliği yaptım Kerkük'ten.
Çok güzel.
Meclis çok önemli bir organdır biliyorum.
Evet.
Zaten e, ister yasama ister e, diğer hükümetin rekabet konusunda büyük rolü vardır. Onun için sizlere de derdimizi anlatmak, Türklerin, e, Türk varlığının Irak içinde ne kadar çetin şartlarla yaşadıkları, Irak devleti kurulandan bugüne kadar şehit verdik, e, arazilerimiz elimizden alındı, e, sicinde mahpuslara yattık ama hiçbir zaman davamızdan, dilimizden vazgeçmedik. Çünkü her zaman insana sorulduğunda en doğru şey yaptığınız nedir? O da cevap verir, diğer düşmanın senden istediğinin tersini yapmak.
Evet.
Onlar her zaman bizden, Türkçülüğümüzden vazgeçmemizi istediler.
Evet.
Zaten asıl bize hedef almaları biz Türkçülüğümüzden vazgeçmektir. Biz de tam onu çok iyi anladık. Her zaman Türkçülüğümüze bağlı kaldık. İster dilimiz, kültürümüz, fikrimiz bu mücadelemiz de devam ediyor. Ee, ve bu mücadelenin tek çıkar yolu bütün Türk toplumlarıyla dayanışma içinde kalmak, haberleşme içinde kalmak, ana vatana bağlı kalmak.
Çok güzel.
İnşallah bu mücadelede Allah'tan dileriz hepimizi başarılı kılsın.
İnşallah.
İnşallah bu iletişim devam eder Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sizi de bir gün inşallah Kerkük'te, Musul'da, Erbil'de, Tuzhurmatı'da bekleriz inşallah.
İnşallah.
Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Misak-ı Milli sınırları böyle değildi. Kerkük, Musul, buraları, Erbil, Halep, buraları da Misak-ı Milli sınırları içerisindeydi. Ama o günkü şartlarda bunlar olmadı. Kısmet değildi, olmadı. Ama oralardaki Türkmen topluluğu e, mutlaka kendi milli manevi kimliklerini muhafaza etmeli ve anavatan Türkiye ile ve Türk milletiyle mutlaka irtibatlar devam etmelidir. E, bizler de doksan altı yıl Türkiye'den dışarıda kaldık. Osmanlı Devleti adadan çekildi. doksan altı yıl sonra yirmi Temmuz Şafak Vakti Mutlu Barış Harekatı gerçekleşti. Ve o gündür bugündür biz özgürüz, bağımsızlığımız var, istiklalimiz var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni hala daha dünya kabul etmiyor Türkiye'nin dışında. İlle bu devleti sonlandırmamızı, Türk ordusunun da adadan çekilmesi için uğraşıyorlar. Kendi içimizde de var gafiller, hainler, kendi içimizde de vardır. Atatürk'ün ifade ettiği dahili ve harici bedhahlar mutlaka olur. Ama devletimiz millidir, milli kimliğe dayalıdır. Bu milli kimliğe dayalı devletimizi ilelebet yaşatmak bizim görevimizdir. Atatürk'ün ifade ettiği Cumhuriyet en büyük eserdir, eserimizdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Kıbrıs Türk halkı için en büyük eserimizdir. Ama biz bu eseri tabii ki ileriye götürmek için mutlaka anavatan Türkiye ile birlikte hareket etmemiz lazımdır. Türkiye'nin dışına çıkarsak e, gafil avlanmış oluruz. O zaman aldanmaya e, düşmüş oluruz. Biz hiçbir milleti aldatmak istemiyoruz. Hiçbir Birleşmiş Milletler başta olmak üzere, Avrupa Birliği başta olmak üzere, Rum-Yunan ikilisi de bu işin içerisinde bizi aldatmaya kalkmasınlar. Biz Rumlarla geçmişte ortaklık yaptık. Ortak devlet kurduk, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurduk ama bu cumhuriyet yaşatılmadı, yaşamadı. Ama Birleşmiş Milletler Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Rumların işgaline uğradığı halde tanımaya devam ediyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni de tanımıyorlar ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Allah'a şükür vardır, var olacaktır. Cumhuriyetin varlığına ve bağımsızlığına sahip çıkmak bizlerin görevidir. Bu şehitlerimize karşı duyduğumuz bir görevdir. Bizden sonraki nesillere karşı olan bir borcumuzdur. Ve dünya üzerinde nerede varsa bir Türk devlet ve topluluğuna bir ışık tutan bir mücadelemiz olmuştur Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Onların da morallerini yükseltmiştir. Dolayısıyla biz sadece Kıbrıs Türk halkı için değil, diğer Türk devlet ve toplulukları için de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin istiklalini korumamız, yaşatmamız gerekir. Biz bu bilinçteyiz. Kimse bizimle oyun oynamaya kalkmasın. Emperyalistler uğraşıyor, sömürgeciler uğraşıyor ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır ve bağımsız bir devlet olarak yoluna devam edecektir.
Sizleri selamlıyoruz. Irak Türkmenlerini, Türkmen cephesini selamlıyoruz.
Allah razı olsun.
Her zaman onlarla görüşmek istiyoruz. Kalbimiz sizinledir, sizlerledir. Sizler bizden çok daha zor şartlardasınız. Bunu da biliyoruz ama mücadeleye devam edeceğiz. Mutlaka bir gün özgürlük rüzgarı size de gelir. Bağımsızlık rüzgarı inşallah oradaki Türkmenlere de gelir diye ifade etmek istiyorum. Bugün e, İskandinav Ülkeleri Birliği var, Arap Birliği var, Amerika Birleşik Devletleri var, Avrupa Birliği var. Neden Türk devlet ve topluluklarının birlik ve beraberliği olmasın? Biz bunun peşindeyiz. Kim ne isterse söylesin. Türk devletleri ve Türk toplulukları mutlaka birlik, beraberlik içerisinde hareket etmeli. Birbirlerinin sevinçlerini paylaşmalı, birbirlerinin yaralarını sarmalı, birbirlerinin üzüntülerini birlikte paylaşmalıdır. Biz milletimize güveniyoruz. Özümüz Türk milleti. Gerisi teferruattır. İster Kerkük'te, Musul'da, Erbil'de yaşayalım, ister Halep'te yaşayalım, ister Bakü'de, ister Tahran'da yaşayalım.
Aynen.
Neticede biz özümüz eğer birse, Türk, Türkük diyorsak ve bunu hissediyorsak, yürekten hissediyorsak, laf ola değil. Bazılarının kimliğinde sadece Türkçe isim yazar ya soyadında Türkçe soyadı yazar. Ama yüreği Türk milletiyle değil, öyle değil. Eğer ne mutlu Türk'üm diyorsa ve bunu yüreğiyle söylüyorsa biz onun yanındayız. Ben Zorlu Töre olarak Lefkoşa milletvekiliyim ama ben bütün Türk milletinin vekiliyim. Nerede bir Türk varsa onun vekiliyim.
Aynen.
Uzayda yaşasın, ister Londra'da yaşasın, ister Kerkük'te, Musul'da yaşasın, ben onun milletvekiliyim ve onun acısını, sevincini paylaşmaya çalışıyorum.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.